arkadaşlar bugün sizinle i̇şte. Sabah kalktım gibi çektiğim video işte Nedense bu saatte kalktım Saat dikim Erken değil, geç değil, erken değil aslında Geç böyle kalkmışım Ama erken Her neyse bunu şey yapmayayım Gitti güzelim Her neyse oyun başlasın hadi ben bunu denemiştim Biz geldiği yere nasıl geri döneceğim bir an bile düşünmeden. Uh, to my brother Riley his hell is that to my black card, Go. Did he fucking pass out? Open the door! Yo, Jason, get in, get in! You're crazy, Jay. I learned from the past. Yeah! Whoa! we think you're crazy, huh? Hmm? Jumping out of airplanes. That is crazy. I like this phone. This is a nice fucking phone. So <clears throat> what do we have here? Grant. And Jason. From California. Huh? Well, I hope your mama and your papa I really, really love you. Because you two white boys, you look very expensive. That's good because I like expensive things. I'm sorry. What did you say? What did you say? Did you want me to slice you open like I did your friend? Shut the fuck up. Okay? I'm the one with the fucking dick. Look at me. Look me in the fucking eye. Hey! You fuck! Look me in the eye. You're my bitch. I rule this fucking kingdom. Shut the fuck up, or you die jason jason what is it why aren't you laughing now like you did up there what is this not fun anymore have i failed to entertain you you see the thing is up there you thought you had a chance way up in the fucking skies you thought you had your finger on the pussy trail but at Manon, down here It's okay. I'm gonna chill, I'm gonna relax, because you, you and your top guy brother, we're gonna have a lot of fun together Boss. while we wait for the money. Stop scaring the hostages. I need you to take care of the rejects. I just hope that you two pieces of fox are more entertaining than your friends. Ta-ta. Bye-bye. Get you every fucking time, man. Ben neyse, başlayalım olayı. Böyle bakmasam ne olur? şöyle zaten kendi şeydir. Fuck. <laughs> Kamera çok şey ya. Sıkıntı biraz. Şarj zaten taktığım için şarjı yoktu. How? <laughs> Here. the fuck hey you guys shut the fuck up Shit. holy fuck he's dead that is what they teach you in the army Come on. Bullshit's true! Why would I lie about this? You're jackass. The burnout. And his parents are rich. We'll get more money for him than any of the others. Oh. Oh. My I get to do the bad I'm down. Book your I am

Ne yaptım ben ya? Ya hızlı gidin dedim. Hey, bu ne ya? Her ne? Hadi. Oha! Oha! Ya oğlum ben böyle konuşacağım. Buram çok acıyor ya. Hop. Şimdi. Ben rahat edemedim şu kamera Şöyle çok. Ya klavye sesi duyulacak bir şey ya. Benim her türlü klavye sesi duyulacak ya. Bir şey yok ama. Hasiktir. Abi geliyorlar. Abi. Erkek misiniz lan siz? Oğlum utanmıyor musunuz? Bak böyle masum insanlara vurmalara, çağırmalara. Ayıp lan. Ya sizin gibi köpeğin damına tüpüyor köpek abi şu ne ya? Ne cins bu ya? Ne <laughs> Ya sen ekip kuvvet hadi be zaten bu adam korkuyor her şeyden. Bas. Hop. Oh. Bıçağımı aldım. Ne alacağım? Hey, who's on? bakayım ben orada mıyım? onu yapma nasıl yaptın yüzde yüz? Jey, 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 bana bakın. Çünkü o bıçaklar normalde buraya da gelebilir, buraya da gelebilir, hayır et. Adam güzel attı. Okay. mı? Okay. Tamam, sorry. dilerim. Ya çok güneş var. Öpecek bir şey yok normalde. Aman Tanrım çok fazla şey var. O psikoloji. Korktum ya. Duyamadınız mı hiç? Yok artık. <laughs> fucking Fucking yican, şeyi ver bir ver. Şişt, birader oraya taş taş geldi ya kim mi baksana hadi No, please. Where are we? I never should have made that jump alone. I promised Dad I'd take care of you two. Does it say where Riley is? We're gonna find him. We're gonna free the others, and then we're going home. <gülüyor> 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 ya, Ya oğlum ne kal. Neyse, ölme. Reis, ölme. Neyse. Tamam, raçıya boynundan girdin. I Get the fuck out of here, you <laughs> chicken fuck. Run Forrest, <laughs> Run. Allah! Allah! Oğlum! Adam mısın? Ver lan bir silah kapışalım Allah Allah! Ne? Ne korkak insanlarsınız lan siz? Var ya oğlum seni var ya görmeyeyim sikeceğim Tövbe tövbe ya Rabbim ya Resulallah! Bağıramıyorum da lan normalde bağırdım buram acıyor. Buram oldular acıyor annem. Ah Ben oğlum bak şey yapmanın zamanı değil. Koş oğlum koş koş. Koş lan dedim koş sana. Geri çalı. Yürü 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 yürü. Arkaya bakalım mı? Bakalım. Ya Haydi. Haydi aslanım. Vur depi. Vur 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 Kaç. Onu ayı. Ayı var lan.

Hadi, hadi! Ananı buldun. Çek o bıçağı da al. Helal lan. Ya öleceksin ya da öldüreceksin. Bunun başka bir seçeneği yok. Hayatın bok duruyla geçtiyse bence ölmekten kork. Hadi hayır!